Bunlar bir ay sonra şey olacak.
Bunlar da bunun gibi olacak, bunlar gibi olacak.
Tabii tabii. Yok, bu hepsi değil.
Hocam hem alışkanlık, pek alışırsınız.
Şu şeyler çiçek.
Genel müdür. Hocam bu tarafa doğru gelin hocam, bu tarafa.
Bunların da hocam şeyini yapıyorlar.
Varken biz.
Çok sağlıklı ve cilt için yani şey e, cilt emiyor hiç şey
Bir iş yapıyormuş gibi olalım. Ciddi de bir iş yani.
Bunların da çayda olmaması gerekiyor. Bu otlar oldu muydu damakları, evet, yanıklar var.
Şunlar da falan da, bunlar da bir kurumuş falan.
Bunlar e, şey açık olanlar.
Şunlar şu anda
Toplarken de işte sıkıntı orada.
Sayın Genel Müdürüm siz geçin buyurun.
Bu seviyenin altına inmeyeceksin. Altına indin mi? Bana dedi ki mürekkepçi, yok yok dedi, biz dedi şeyle makasla toplamayız.
E, Enver.
Bunu dedi şöyle elle dedi bile böyle yani öyle yağ, yağ gidiyor.
bir de böyle yapacağız.
Şöyle. Vurdun mu bir de böyle yapıyorsun. Hiç dışarı gitme şansı yok.
Ha.
Ama altının yeşil kalması hem çay için sağlıklı.
Güzel.
Ayrıca mal sahibi için de ikinci şeyler bu yeşil olan.
Süper hocam.
Makası boş tutuyorsun.
Ben rol çalmıyorum da genelde.
Hocam tam bizim istediğimiz gibi ayrıca topluyor.
İnşallah mundar etmiyoruz.
Alt, altı yeşil kalıyor. Yeşil.
Şunu alayım mı şurayı?
Tabii orayı da alabilirsiniz.
Şöyle mi yapayım yoksa? Evet.
Tabii tabii.
Şöyle mi?
Yok.
Ö, ö, diğer taraftan, diğer taraftan.
Elinizde bezi tutarak yaparsanız.
Şöyle mi yapacağız?
Evet, evet.
Ha, evet.
Hadi bakayım.
Evet.
Evet, yani önce öncelikle iki bin yirmi dört e, işte yaş çay sezonunun başlangıç gününde e, burada olmak, e, Çaykur Müdürümüzle yetkilileriyle e, bu ziraat bahçesinde e, çay toplamak benim için önemli ve e, keyifliydi. İnşallah e, hayırlı bir sezon olur. E, aynı zamanda da çayın ülkemize girişinin tahmin ediyorum yüzüncü yılı, öyle bir bilgi aldım. E, onun için de e, anlamlı bir gün. Evet, yani hemen hemen e, işte sekiz aydır buradayım ve e, çayın Rize, Rize şehri için ne demek olduğunu e, tabii e, biz de anladık. E, bunun farkındayız. Çok şey demek. Dediğim gibi inşallah e, bereketli bir yıl olur. E, hem çalışanlar için hem e, üreticiler için inşallah güzel bir sezon olur. Evet, gerçekten burada e, yani şu anda Rizespor Teknik Direktörüyüm ya da işte Çaykur'un e, merkezinde e, olduğum için söylemeyeceğim bunlara. Gerçekten e, son derece doğal, e, herhalde şunu da duydum, üzerine kar yağan e, tek çay dünyadaki e, son derece doğal, katkısız, e, içimi e, keyifli bir çay. Tabii zorlukları da var. E, nedir? İşte Rize'de e, çay içmeye alıştığınız zaman e, başka yerlerde, otellerde ya da e, başka şehirlerde e, çay içmek e, pek keyif vermiyor. Öyle de bir e, zorluğu var ama e, gerçekten e, son derece e, kaliteli ve içimi güzel e, çayı var Rize'nin.
Yani bir kere böyle yeşillikler arasında bahçede olmak her şeyden önce e, çok keyifli ve yani insanın stresini alan bir durum. Çünkü malum hepimizin işi stresli kendince, bizim işimiz de öyle. İlk önce keyifliydi ama e, dışarıdan e, gördüğüm e, çay toplama e, belki bana daha zor ve karmaşık e, geliyordu ama içine girdiğimiz zaman e, yapılabilir ve pratik bir iş. Güzel bir deneyimdi. Güzel bir sezon geçirdik, geçiriyoruz. Sezon devam ediyor. E, tabii son üç maç, e, özellikle son iki maçtaki e, maç biterken e, yediğimiz goller bizi üzdü. Ve e, tabii ki avantajı e, rakiplerimize verdi. E, evet, iddiamız var mı? Evet. Eskisi kadar büyük oranda olmasa da e, tabii futbol bütün sonuçlara gebe bir oyun. E, bunun dışında e, bu kadar iyi performansların sergilendiği bir sezonu sonuç ne olursa olsun yine iyi oyunlar ve sonuçlarla biz e, bitirmeye e, çalışacağız. Aynı ciddiyetle maçlarımıza çıkacağız. Güzel sonuçlar almaya çalışacağız ve hep beraber e, sonucu göreceğiz. E, bu maçlar bitince de zaten inşallah hep beraber bir sezon değerlendirmesi yaparız. Nasıl başladık, neler yaptık, neleri daha iyi yapabilirdik gibi bir değerlendirmeyi yaparız ama dediğiniz gibi bu üç maç var. Bunlar da çok önemli. Şu anda özellikle Pendik maçına e, yoğun bir şekilde hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Cumartesi İstanbul'a gideceğiz ve inşallah güzel bir oyun ve iyi bir skorla oradan ayrılmaya çalışacağız. Pozitif duygular içerisindeyim. Bütün hazırlıklarımızı yapıyoruz. <clears throat> e, Rizespor'un gelecek senesi adına planlamaları yapmaya başladık. E, tabii ki bu görüşmelerin ayrıntıları var mı? Var. Olacak mı? Olacak ama şu anda iki tarafta e, hem ben ve ekibim hem de yönetim kurulu ve görüyorum ki e, şehir ve camia e, buna pozitif e, bakıyor. E, dediğim gibi pozitif duygularla bu e, görüşmeleri sürdürüyoruz. E, hayırlısı olsun diyelim. Belli noktalar aşılmadan da negatif ya da pozitif kesin konuşmak hiç doğru değil.
Hocam Kasımpaşa maçı içeride değil mi? Saha zemini.